Genellikle elimizden geldiğince zorluklardan kaçınırız. Ama ben her gün benim için zor ve mücadele gerektiren bir şeyi yapmaya çalışıyorum. Bu videoda bu yaklaşımı seçmemin nedenlerini anlatacağım ve belki de siz de bu videoyu izledikten sonra hayatınızda zorluklara meydan okumaya başlayacaksınız. O halde hazırsanız başlayalım. Konfor alanı her birimizin alışık olduğu, kendimizi güvende hissettiğimiz bir yerdir. Alışkanlıklarımız, rutinlerimiz ve tanıdık çevremiz konfor alanımızı oluşturur. Ancak bu alan bizi rahat hissettirse de gerçek potansiyelimizi ortaya çıkaramayız. Gerçek büyüme ve başarı konfor alanının dışında başlar. Bu nedenle konfor alanımızı terk ederek hayatımızı zenginleştirmek ve gelişmek için harekete geçmemiz gerekiyor. Siz de benim gibi konfor alanından çıkmak isteyen biriyseniz bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Video sonunda kendinize güvenecek ve harekete geçeceksiniz. Peki zorunda değilsek neden kendimizi gönüllü olarak mücadele içinde bulunduğumuz durumlara sokalım? Konfor alanında kalmak birçok insanın düştüğü bir tuzağı temsil eder. Bu tuzağa düşmemizin nedeni güvenlik hissi, alışkanlıklarımız, korkularımız ve dış etkenler olabilir. Ancak bu tuzağın farkına varıp ondan çıkmak için cesaretimizi toplamamız gerekiyor. Farkındalık yaratmak için bu tuzaklardan bahsedelim. Konfor alanı bize güvenlik hissi verir. Bildiğimiz, tanıdığımız ve kontrol edebildiğimiz bir ortamda olduğumuzda kendimizi güvende hissederiz. Ancak gerçek büyüme ve gelişme konfor alanının ötesinde başlar. Yeni deneyimler ve zorluklarla karşılaşarak kendimizi geliştirir ve gerçek potansiyelimizi ortaya çıkarırız. Örneğin ünlü yazar J K Rowling, Harry Potter serisini yazmadan önce çok zor bir hayat yaşamıştı. Boşanmış, işsiz ve yoksul bir anneyken konfor alanından çıkarak hayalindeki kitabı yazmaya karar verdi. Bu sayede dünyanın en çok satan yazarlarından biri oldu ve milyonlarca insanın hayatına dokundu. Siz de J K Rowling gibi konfor alanınızdan çıkarak hayallerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Sizin de yapmak istediğiniz ama korktuğunuz veya ertelediğiniz bir şey vardır mutlaka. Belki bir kitap yazmak, belki bir iş kurmak, belki de seyahat etmek istiyorsunuz. Ne olursa olsun bunu yapmak için ilk adımı atmanız gerekiyor. Konfor alanınızdan çıkarak yeni deneyimler yaşayacak ve kendinizi geliştireceksiniz. Alışkanlıklarımız konfor alanımızı güçlendiren faktörlerdir. Rutinlerimiz ve aşina olduğumuz durumlar bizi güvende hissettirir. Ancak yeni deneyimlere ve farklılıklara açılmadan gerçek potansiyelimizi keşfedemeyiz. Konfor alanından çıkarak yeni beceriler öğrenmek, farklı hobiler edinmek veya farklı insanlarla tanışmak bizi büyüme yolculuğuna taşır. Örneğin ben de konfor alanından çıkarak yeni bir hobi edindim. YouTube videoları yapmak. Başlarda korkuyordum ama şimdi çok mutluyum. Hem kendimi ifade edebiliyorum hem de sizlerle tanışabiliyorum. Siz de benim gibi konfor alanınızdan çıkarak yeni bir hobi edinebilirsiniz. Sizin de ilgi duyduğunuz ama denemediğiniz bir şey vardır mutlaka. Belki resim yapmak, belki dans etmek, belki de yemek yapmak istiyorsunuz. Ne olursa olsun bunu yapmak için cesur olmanız gerekiyor. Konfor alanınızdan çıkarak yeni beceriler kazanacak ve hayatınıza renk katacaksınız.
Konfor alanında kalmamızın bir diğer sebebi de korkularımızdır. Yeni bir şey denemek, risk almak veya başarısız olma korkusuyla yüzleşmek korkularımızı tetikler. Ancak korkularımızı aşarak cesur adımlar atmamız gerekiyor. Korkularımızın bizi engellemesine izin vermeden gerçek potansiyelimizi ortaya çıkarabiliriz. Örneğin ünlü oyuncu Will Smith, konfor alanından çıkarak paraşütle atlamayı denediğinde şöyle demişti: "Korkunun ötesinde hayat vardır." Siz de Will Smith gibi korkularınızla yüzleşebilirsiniz. Belki bir yabancı dile başlamak, belki bir sunum yapmak, belki de bir spor dalını denemek istiyorsunuz. Ne olursa olsun bunu yapmak için kendinize inanmanız gerekiyor. Konfor alanından çıkarak korkularınızı yenmeyi öğrenecek ve kendinize güveninizi arttıracaksınız. Bazı durumlarda dış çevreden gelen baskılar ve beklentiler konfor alanında kalmamıza sebep olabilir. Toplumun, ailenin veya arkadaşların belirlediği standartlara uymak için risk almaktan veya farklı bir yola girmekten kaçınabiliriz. Ancak gerçek başarıya ulaşmak için kendi iç sesimizi dinlemeli ve kendi yolumuzu seçmeliyiz. Örneğin ünlü bilim adamı Albert Einstein okulda başarısız olduğu için öğretmenleri tarafından umutsuz bir vaka olarak görülüyordu. Ama o konfor alanından çıkarak kendi ilgi alanlarını tespit etti ve fizik tarihine geçti. Siz de Albert Einstein gibi konfor alanınızdan çıkarak kendi yolunuzu seçebilirsiniz. Yapmak istediğiniz ama başkalarının onaylamadığı veya desteklemediği şeyleri yapmaktan çekinmeyin. Farklı bir meslek seçmek, farklı bir yaşam tarzı sürmek veya farklı bir görüşe sahip olmak. Ne olursa olsun cesur olduğunuzdan emin olun. Konfor alanınızdan çıkarak kendi kararlarınızı verecek ve kendi hayatınızın sorumluluğunu alacaksınız. Konfor alanından çıkmanın faydalarını, zorluklarını ve yöntemlerini anlattım. Şimdi ise sizlere konfor alanından çıkmanın bilimsel açıklamasından bahsedelim. Konfor alanından çıkmanın beyin ve vücut üzerindeki etkilerini stres hormonları ve ödül sistemi gibi kavramlarla açıklayabiliriz. Stres hormonları, konfor alanından çıktığımızda vücudumuzda salgılanan kimyasallardır. Bu hormonlar bizi zorluklara karşı hazırlar ve performansımızı arttırır. Ancak çok fazla stres hormonu zararlı olabilir. Bu yüzden dengeli şekilde konfor alanından çıkmalıyız. Ödül sistemi beynimizdeki bir mekanizmadır. Konfor alanından çıkarak başarı elde ettiğimizde beynimizde dopamin adlı bir kimyasal salgılanır. Bu kimyasal bize mutluluk ve tatmin hissi verir ve bizi daha fazla başarı için motive eder. Bu bilimsel açıklamalar konfor alanından çıkmanın neden önemli ve faydalı olduğunu gösteriyor. Konfor alanından çıkarak hem beynimizi hem de vücudumuzu geliştiriyoruz. Ayrıca kendimizi ve hayata karşı daha olumlu bir tutum sergiliyoruz. Konfor alanından çıkmanın faydalarını ve bilimsel açıklamasını anlattım. Şimdi ise sizlere konfor alanından nasıl çıkabileceğinize dair dört pratik ipucu vereceğim.
bir. Kendimize meydan okumalıyız. Kendi sınırlarımızı asla zorlamazsak sınırlarımızın nerede olduğunu nasıl bilebiliriz? Kendimize meydan okumak büyüme ve gelişme açısından önemlidir. Alışılmışın dışında bir şey yapmak, yeni beceriler öğrenmek veya korkularımızla yüzleşmek kendimizi geliştirmemize yardımcı olur. Kendimize meydan okuyarak konfor alanımızın sınırlarını zorlayabilir ve gerçek potansiyelimizi keşfedebiliriz. iki. Yeni deneyimlere açılmalıyız. Konfor alanından çıkmanın en etkili yollarından biri yeni deneyimlere açılmaktır. Yeni yerler keşfetmek, farklı kültürleri deneyimlemek, yeni insanlarla tanışmak veya farklı bir hobiyi denemek konfor alanımızı genişletir ve bizi büyüme yolunda ilerletir. üç. Risk almaktan korkmamalıyız. Sokrates'in şu sözünü hatırlayalım. Senin almaya cesaret edemediğin riskleri alanlar, senin yaşamak istediğin hayatı yaşarlar. Büyük başarılar risk almayı gerektirir. Konfor alanında kalmak risklerden kaçınmanıza neden olabilir. Ancak riskleri göze alarak yeni fırsatlar yaratır ve büyüme sağlarız. İlerlemek ve gerçek potansiyelimizi ortaya çıkarmak için risk almaktan korkmamalıyız. dört. Sürekli öğrenmeli ve gelişmeliyiz. Konfor alanından çıkmak sürekli öğrenmeyi ve gelişmeye açık olmayı gerektirir. Yeni bilgiler edinmek, kendimizi geliştirmek için kitaplar okumak, seminerlere katılmak veya online kurslara kaydolmak gibi adımlar atarak kendimizi sürekli olarak geliştirebiliriz. Bu ipuçları konfor alanından çıkmanın nasıl yapılacağına dair size bir fikir verebilir. Ancak unutmayın ki en büyük şart sizin istemenizdir. Bugün zor bir şeyler yapmaya çalışın. Bunu denemeniz bile sizi dünden bir adım ileriye taşıyacaktır. Sevgili izleyiciler, bugün sizlere konfor alanından çıkmanın önemini, faydalarını ve yöntemlerini paylaştım. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Unutmayın, gerçek büyüme ve başarı konfor alanının dışında mücadele içinde olduğunuz an başlar. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın, yorum yapın ve kanalıma abone olun. Destekleriniz benim için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.